Yıl 2023 oldu. Teknoloji her gün ilerliyor ve sen hala internetten para kazanmıyor musun? Bugün bu izlediğim video sayesinde 0 TL ile nasıl internetten para kazanabilirsin, yeteneklerini nasıl geliştirebilirsin sana bundan bahsedeceğim. Öncelikle şunu belirtmeliyim ki internetten para kazanma deyince herkesin aklına ilk gelen meslek e-ticaret. Ancak e-ticaret internetten para kazanan tek meslek değil, bunu hiçbir zaman unutmayın. Madde 1. Hizmet slash danışmanlık. Nedir bu hizmet ve danışmanlık? Size biraz bundan bahsedeyim. Eğer e-ticaret yapamıyorsanız veya yapmak istemiyorsanız veya e-ticaret konusunda bir yeteneğiniz yoksa başka konularda, başka şeylerde illa bir yeteneğinizin olması lazım ki para kazanasınız, para kazanmalısınız ki hayatınız güzel bir şekilde devam etsin. Öncelikle arkadaşlar şunu belirlemelisiniz ki siz hangi konuda iyisiniz. Sizin iyi olduğunuz konu, gerçekten millete danışmanlık verebileceğiniz, hizmet verebileceğiniz konu nedir? Birinci olarak bunu belirlemeniz lazım. Örnek verecek olursak arkadaşlar bu bir diyetisyenlik olabilir, bu bir e-ticaret danışmanlığı olabilir, bu bir Photoshop olabilir, bu bir video editi olabilir. Hangi sektörü yapacaksınız? Hangi sektörde var olacaksınız? Bunu belirlediniz diyelim. Peki sonrasında ne yapmanız lazım? Yine örnekler vererek devam edeceksek, örnek veriyorum Photoshop'ta kendinizi iyi görüyorsunuz ve gerçekten Photoshop konusunda kendi işinizin patronu olup güzel paralar kazanmak istiyorsunuz diyelim. Bunun için yapmanız gereken tek şey arkadaşlar Fiverr'da gidip bir site açmak. Bu kesinlikle bir reklam değil, haberiniz olsun. Fiverr'a gideceksiniz. Gerçek Photoshop deneyimlerinizi, neler yaptıklarınızı orada insanlara sunacaksınız ve en güzel şekilde reklam verip yurt dışından paralar kazanmaya başlayabileceksiniz. Benim bir önceki videolarımdan birini izlerseniz 40 dolar, günde 40 dolar kazanan takipçim diye bir videom var ve o da kendisi Fiverr'da Photoshop satarak bu parayı kazanıyor. Aslında baktığınız zaman sizin bir Photoshop'u satacağınız rakam 10 dolar, 15 dolar. Yani bunu 10 dolar şu anki kura göre çevirirsek neredeyse 200 TL para ediyor. 200-300 TL arasında bir para ediyor bir Photoshop editi. Ancak 10-15 dolar birim olarak baktığım zaman yurt dışındaki birine göre 10 TL, 15 TL gibi düşünebilirsiniz. Yani şöyle düşünürseniz emin olun ki daha iyi anlayacaksınız beni. Siz burada bir ürüne 10 TL verirken, 15 TL verirken nasıl veriyorsunuz? Hiç böyle düşünerek mi veriyorsunuz? Aynı o şekilde düşünürseniz emin olun ki satışlarınız artacaktır. Yurt dışındaki birisi de emin olun ki bu tarz şeylere 10 dolar, 15 dolar verirken çok fazla düşündüğünü ben sanmıyorum. Şunu yaparak da hangi sektörde iyi olacağınızı belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Her geçen gün, her hafta, her ay, her yıl emin olun ki bir sektörde, bu sektör hangi sektör olduğu fark etmez. YouTube olabilir, yine e-ticaret olabilir, örnek verecek olursak video edit olabilir. Her sektörde bir arz talep mevzusu vardır. Yani o an, o yıl veya o trende göre bir şeye ihtiyaç vardır ve siz o ihtiyacı doldurursanız zaten en büyük parayı siz o zaman kazanırsınız. Yine örnek vereceğim daha iyi anlamanız için. Pandemi zamanında yurt dışında, yurt içinde maske satan, kolonya satan insanların şu anda kazandığı paraları büyük ihtimalle duysanız aklınız hayaliniz şaşar. Veya stres çarkı. Bayağı oldu stres çarkı çıkalı ancak o trendde o meşhur ürünü yakalayıp ilk satanlar şu an milyon dolar para kazandılar. Şu anda da bir trend çizgisinde bir arz talep olarak benim gördüğüm bir şey var ki Onu sizin de görmenizi istiyorum. Şu an insanlar gerçekten ne yapacağını bilmiyor. Özellikle Z kuşağı ne yapacağını bilmiyor. Ben de bir Z kuşağı olarak şunu gördüm ki 4 tane de okul değiştirerek ben bunu gördüm. Gerçekten çok büyük bir kitlesi olan Z kuşağı ne yapacağını bilmiyor. Gelecek konusunda ne yapacağını bilmiyor. Z kuşağından kastım bu arada sırf Türkiye'dekiler için konuşuyorum. Yurt dışındakileri bilmiyorum. Yurt dışında arkadaşlarım var tabii ki. Birçoğu RS6'ya vesaire biniyor. <laughs> Ve arkadaşlar bu durum karşısında eğer siz de bir Z kuşağıysanız aslında bu olayı kuşağa bağlamaya gerek yok. Siz de hala ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Hala bu devirde internetten para kazanmıyorsanız sosyal medya, Fiverr, e-ticaret, YouTube birçok şey var. Eğer siz hala bu yollardan para kazanmıyorsanız bir an önce bu işlere yatırım yapmanız lazım. Zaman olarak, maddi olarak enerjinizi bu işe yatırım yapmak zorundasınız. Çünkü artık her şey dijitalde, her şey teknoloji. Yani artık öyle bir devirdeyiz ki her şeyin yerini çok farklı şeyler aldı. Yani son özellikle pandemiden sonra bile teknoloji olsun, işte dijitaller birçok şey ciddi şekilde arttı. Yani birçok şirket artık evden çalışmanın daha iyi olduğunu gördükten sonra şirketlerini kapatıp evde çalışan birçok şirket var yurt dışında. Ve yavaş yavaş her şey buna doğru gidiyor arkadaşlar. Her şey buna doğru eğilimli. Sizin de artık özellikle Türkiye'de yaşıyoruz. Şu anki Z kuşağı, şu anki gençler diğer yurt dışındaki gençlere göre 10-0 geride. Bu bir gerçek arkadaşlar. Aslında bir tek Z kuşağı için konuşmaya gerek yok. Şu an Türkiye'de gerçekten belirli bir tarafta değilseniz veya çok ciddi bir <laughs> müteahhit veya çok ciddi zengin birisi değilseniz siz diğer yurt dışındaki insanlara göre 10-0 geridesiniz arkadaşlar. 10-0. Yani şu an öyle bir şey var ki yani sizin günlük 30 dolar kazanacağınız para şu an Türkiye'de 600 TL diyor. O adamın 30 TL'si. O adamın 1,5 saatlik kazancı sizin günlük kazancınız. Ve bu günlük kazancı zaten 30 doları sağlarsanız 30 çarpı 30 çok güzel paralar kazanıyorsunuz. Şu an matematiğim yetmedi, hiç o konuya girmek istemiyorum. Çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Önemli olan bu arkadaşlar. Yani o kıçı kırık, kıçı kırık Amerikalının bir restorana gidip ödeyeceği 50 dolar, 60 dolar ona koymuyor. 50 TL'si, 60 TL'si gibi düşünün. Siz şu an bir restorana gitseniz vereceğiniz 50 TL sizin ne kadar içinize koyacak? Böyle düşünmeniz lazım. Siz ne zaman internetten günlük 50 dolar, 100 dolar, tabii bu artış olarak devam edecek, 150 dolar, 200 dolar para kazanmaya başlarsanız o zaman Türkiye'de rahat yaşamaya başlarsınız arkadaşlar. Biz bu ülkeyi değiştirecek, bu vatanı, bu milleti değiştirecek, bu ekonomiyi, bu düzeni, bu adaleti değiştirecek olan insanlarız. Belki şu an Türkiye'nin en iyi mühendisi, en iyi avukatı, en iyi iş adamı şu an bu videoda. Belki beni izliyor. Bunu bilmiyorum. Amacım da inşallah böyle bir kitle yaratmak zaten. Hangi meslek grubu olursa olsun siz en iyi olmak zorundasınız arkadaşlar. Siz çünkü şu an burada 1 TL'lik lahmacunu, 10 TL'lik lahmacunu izlemiyorsunuz. Siz bu videoya geldiyseniz, bu başlığı gördüyseniz bir amacınız vardır. Ve videoyu da sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Umarım kafanızda belirli fikirler canlanır.
Ve arkadaşlar hizmet ve danışmanlık vermenin, satmanın şöyle güzel bir yanı var ki, örnek veriyorum, kendimden yine örnek vereceğim daha iyi anlamanız için. Ben şu anda bildiğiniz üzere e-ticaret eğitmenliği ve danışmanlığı veriyorum. Ben zaten bu işten para kazanıyorum, kazandırıyorum ve ekstra olarak ben sosyal medyada bu işin reklamını yapıyorum. Yani TikTok'ta ben bu işin reklamını yapıyorum ta ki ban yiyene kadar ve sosyal medyadan da para kazanmaya başlıyorsunuz böyle bir anda. Bu hangi sektör olursa olsun fark etmez bu arada. Yani illa e-ticaret odaklı düşünmeyin. Siz bir hizmet, bir danışmanlık verdiğiniz zaman diyetisyenlik de olabilir. Bu işi aynı zamanda sosyal medyada reklamını yaptığınız için, çünkü artık gerçekten sosyal medyanın ne kadar büyük bir mecra olduğunu siz de biliyorsunuz. Buralarda reklam yaptığınız zaman zaten birçok firma, şirket, marka size ekstra reklam veriyor. Oradan para kazanıyorsunuz. Siz kendi içeriklerinizden para kazanıyorsunuz. Ekstra olarak zaten hizmet ve danışmanlığınızdan da para kazanıyorsunuz. Bu sistematiği bir an önce oturtmanız lazım arkadaşlar. Ve size gerçekten en büyük tavsiyem şu olur ki o ilk adımı atmaktan korkuyorsun ya, hiçbir şekilde korkmaman lazım. Bütün cesaretini toplayıp, bütün özgüvenini toplayıp o adımı atmak zorundasın. Eğer sen de bir Amerikalı genç gibi, bir Kanadalı genç gibi, o Amerika filmindeki hayatlar gibi bir hayat yaşamak istiyorsan o adımı atmak zorundasın. Hangi sektör olursa olsun fark etmez, hangi iş olursa olsun fark etmez. Eğer o hayalindeki, o hedefindeki mesleği yapmak istiyorsan, o hayatı yaşamak istiyorsan o adımı atmak zorundasın. Yok korkuyorum, nereden başlayacağımı bilmiyorum, param yok. Böyle salakça bahanelerin arkasına saklanırsan hiçbir zaman gün yüzünü göremeyeceksin. Hiçbir zaman senin için bir gece, bir güneş olmayacak. Eğer o geceyi aydınlığa çevirmek istiyorsan o ilk adımı atmak zorundasın ve o Amerikalı gençten, Kanadalı gençten daha iyi bir hayat yaşayacaksın. Çünkü şöyle bir durumda var ki arkadaşlar, ben bunu gerçekten görmüş birisiyim. Bizim Türkiye'den bu kadar zorluk içerisinden, bu kadar maddi manevi zorluk içerisinden yani çıkıp yurt dışına kendini geliştiren insanlarla direkt yurt dışına doğmuş bir insana bakıyorum. Yine örnek vererek ilerleyeyim. Örnek veriyorum, Türkiye'de mühendislik okuyan birisi bu kadar zorluğa rağmen, bu kadar maddi belki manevi zorluğa rağmen yurt dışına çıkabiliyorsa, kendi tabii eğitimiyle, donanımıyla Amerika'daki mühendisten daha iyi yerlere geliyor. Bu gerçekten böyle bir şey var arkadaşlar. Amerikalı gençlere baktığınız zaman birçoğunuz belki vloglardan, mikrofonlu videolardan, yani bu soru cevap videolarından görmüşsünüzdür. Kıta say diyorsunuz sayamıyor. Ülke say diyorsunuz sayamıyor. Tamam, onlar için çok önemli değil. Yani onlarda da galiba örnek veriyorum, yanlış hatırlamıyorsam sabah 9'da okula gidiyorsunuz, 12'de 1'de çıkıyorsunuz. Onların eğitimiyle bizimki çok farklı. Ancak bizdeki bu zorluğu görüp, buradaki en dibi görüp oraya gidenler ve emin olun ki orada kendini çok daha fazla geliştiriyor. Eğer sizin de hedefiniz yurt dışınaysa bunu yok green card çekilişine katılayım, yok bana şuradan birisi bir fırsat versin diye düşünmeyin. Burada yapabildiğinizin en iyisini yapın. Bu her meslek olabilir arkadaşlar. Artık YouTuber'lar örnek veriyorum, yani bütün ülkelere istedikleri zaman vize alabiliyorlar. Niye? Adam YouTuber, adam sosyal medya ünlüsü, adamın mavi tiki var, adamın Çok ciddi bir kitlesi var. Belki bir televizyon yapımından büyük bir kitleye hitap ediyor adam. Ve buna vize veriyorlar gerçekten. Yani sosyal medya ünlülerine gerçekten çok kolay vize veriyorlar mesela. Ve belli bir süre sonra artık bir ülkenin pasaportunu aldığı zaman vizeyle de uğraşmıyor. Eğer siz doktor olmak istiyorsanız gidin doktorlukla ilgili bilgi ve donanımınızı en üst seviyeye çıkarın. Öyle gidin ve yurt dışında öyle başarılı olun. Dünyanın en gelişmiş ülkelerinden biri olan Almanya neyle meşhur? Mühendislikleriyle meşhur. Mühendislik işte arabalarıyla, onlarıyla, bunlarıyla meşhur. Eğer siz burada mühendis olmak istiyorsanız okuyun burada. Kendinizi bir şekilde Almanya'ya atın. Oradaki donanımı görün. Oradaki geleceği görün. Oradaki mühendisler ne yapıyor? Kafalarındaki proje ne? Dünya nereye gidiyor? Onlar bizden dünyayı daha iyi gören insanlar arkadaşlar. Çünkü biz şu an 2023 yılındayız. Evet. Aslında onlar 2023 yılında. Biz Türkiye olarak şu an 2023 yılında değiliz arkadaşlar. Biz şu an belki Türkiye olarak 1900'lü yıllardayız. O kadar gerideyiz. Ekonomik olarak, bilgi olarak, ülkenin refah seviyesi olarak çok fazla gerideyiz. Eğer aynı örnekten devam edeceğim. Bir mühendisseniz, mühendis olmak istiyorsanız Almanya'ya gidip oradaki geleceği görmek zorundasınız. Eğer bir iş adamı mı olmak istiyorsanız, bir şirket sahibi, bir emlakçı mı olmak istiyorsanız, bu işin en yaygın olduğu, en iyi yapıldığı ülke neresi? Amerika. Sizin Amerika'ya gidip oradaki geleceği görmeniz lazım. Eğer bu ülkeyi, bu vatanı ondan önce siz kendinizi geliştirip en iyi hayatı yaşamak istiyorsanız o ülkelere gidip oradaki gelecekleri, oradaki projeleri görmek zorundasınız arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bir tık motivasyon videosu gibi oldu ama ben bir tık size gerçeklerden bir tık da sert bir vibe verdim mi bilmiyorum. Öyle bir derdim de yok. Umarım bu videoda ne demek istediklerimi çok iyi anlamışsınızdır. Bu videoları izleyen 200 kişi, 300 kişi, 400 kişi izliyor şu anlık tabii ki. Ancak o 200-300 kişi o kadar şanslı ki anlatamam. Belki bilmiyorlar şanslı olduklarını ama bu yıl en geç 1,5 yıl sonra anlayacaklar ne demek istediğimi. Şimdiden yerinizi ayırtmayı unutmayın. Abone ol tuşuna basarak yerinizi ayırtabilirsiniz. Like tuşuna basarak da bana destek olabilirsiniz. Daha fazla bu tarz içerikler için like atıp, abone olup, yorum atıp notification'ı açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.